Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Deniz Gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, her zaman olduğu gibi Necmi İnce YouTube kanalımıza beğeni, paylaşım ve abone olursanız sevinirim sevgili izleyiciler. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, bugün geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüşmesini gündeme alacağız. Evet, bu ikinci görüşmede neler konuşuldu? Kulis bilgilerini sizlere aktaracağız sevgili izleyiciler. Evet, geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile tekrardan bir görüşme imkanı oldu ve evine gitti sevgili izleyiciler. Ve bu görüşme sonrasında tabii ki Ankara kulisleri de hareketlendi. Konuş, görüşmede neler oldu, neler konuşuldu ve bunun yansımaları. Evet, bizler de kulis bilgilerini sizlere aktaracağız sevgili izleyiciler. Evet, öncesinde yeni anayasa taslak çalışmalarının olması ile ilgili bir görüşme olduğunu ve bununla ilgili de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Anayasa Bilim Kurulu konusuyla alakalı bir kurul kurulduğunu ve yine M H P'nin de bu kurulla ilgili görüşlerinin e, alınacağını ve bununla ilgili görüşlerini e, konuşulduğu söylendi sevgili izleyiciler ki diğer siyasi partilerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çağrıda bulunmuştu. Herkes yeni anayasa çalışmaları ile ilgili görüşlerini, fikirlerini açıklasın noktasında bir beyanatı olmuştu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, yeni anayasa derken yeni anayasanın içerisinde tabii ki olmazsa olmaz seçim yasası. Evet, partilerle ilgili seçim yasasında değişiklikler olacak mı? Evet, baraj konusu yüzde ondan yüzde beşe düşecek mi? Ve en önemlisi ki yani bu seçim kanunu değişikliğiyle akabinde olması beklenen ve bu görüşmede konuşulan erken seçim olacak mı sevgili izleyiciler? Evet, yani erken seçim olursa ne olur? Tabii ki kararsızların ne karara vereceği halihazırda belli değil. Yani Türkiye'deki seçimi de sandıktan çıkacak sonucu da şu anda belirleyecek olan en önemli unsurlardan birisi kararsız kesim. Malum yani kararsızlar tabii ki bakacağı en önemli argümanlardan birisi ki ekonomik gelişmeler. Türkiye'de maalesef enflasyonla ilgili ciddi tırmanışlar başladı ve pandemi koşulları olması hasebiyle dünyada gerçi bu sıkıntı var ama yani ekonomik sıkıntılar, enflasyonun artması, fiyatlardaki yükselişin artması herkesi tedirgin ediyor. Tabii ki tedirgin etmeyi de yetmiyor. Yaşam noktasında da ciddi sıkıntılara sokuyor. Asgari ücretli emekliler başta olmak üzere sevgili izleyiciler ve daraltılmış bölge ile hükümet, iktidar bir anlamda seçim yasasını da değiştirerek işte yüzde ondan seçim barajını beşe çekerek bir anlamda kaybedeceği milletvekilini kazanma hesabı içerisinde. Bu arada Cumhur İttifakı'na yeni ittifaklar da katılma noktasında tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin onayını alarak diğer siyasi partilerin de bu oluşuma katılması planlanıyor. Konjonktür öyle görünüyor. Ankara kulislerinde de bunlar var. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda yine Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Oğuzhan Asiltürk'le Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bir görüşme yapmıştı. Ve sonrasında Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da bu görüşmeyi teyit etmişti. Bizim görüşlerimiz, fikirlerimiz var. Şunlar şunlar olursa bizler de kabul edebiliriz noktasında beyanatları oldu ki yine AK Parti cenahında önemli gelişmeler oldu. Saadet Partisi kökenli bir isim İstanbul AK Parti İl Başkanlığı'na getirildi. Osman Nuri Kabaktepe ve bir anlamda hani bunda bağlantısız bir olaymış gibi gözükse de direkt Saadet Partilere direkt bir cevap noktasında bir sinyal olarak algılandı ki bu birleşme olabilir noktasında ışıklar yakıldı sevgili izleyiciler. Evet, daraltılmış bölgede sistem geçerse ne olacak? Yani genelde tabii ki burada büyük partiler bu daraltılmış bölgede çok ciddi artıları olmuş oluyor. E, küçük partilerin ise temsili adalette hakkaniyet noktasında ve temsil etmeme noktasında ciddi sıkıntılara sebebiyet vereceğini söyleyelim sevgili izleyiciler. Ve e, daraltılmış bölgede milletvekili sayısı kadar seçim bölgesine ayrılacak. Her bölgeden bir milletvekili seçilecek. İlk turda en fazla oy alan, ikinci turda olduğunda da ilk turda yüzde elli biri olan veya ikinci turda en fazla oy alan seçilecek sevgili izleyiciler. Ve daraltılmış bölge sisteminde her il beş milletvekili çıkaracak seçimde seçim çevresi oluşacak ve o bölgede de bir baraj olacak. O barajı geçerse milletvekilleri seçilmiş olacak sevgili izleyiciler. Ve tabii ki önümüzde bu seçim yasası ile ilgili değişiklik olursa bir yıl içerisinde seçim olabilir ibaresi de var. Bu da önemli. Yani bugün seçim yasası ile ilgili bir değişiklik olsa iki bin yirmi iki Mart ayından sonra herhangi bir ayda erken seçim olabilir sevgili izleyiciler ki yeni anayasa çalışmalarında, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden geri adım Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan atacak mı? Yoksa yola böyle mi devam edecek? Ki bunun akabinde yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yapılan görüşmede bazı özel konuların da konuşuldu. İddia ediliyor onlardan birisi. Olabilecek erken seçimde M H P'nin AK Parti logosu içerisinde seçimlere gireceği ve bu teklife de Devlet Bahçeli'nin sıcak bakmadığını, hem tabanın bu anlamda karşılık bulmayacağı hem de kendilerinin bu anlamda bu teklife sıcak bakmadığı konuşuluyor sevgili izleyiciler ki M H P örgütünde de bu anlamda AK Parti ile olabilecek bir birliktelikte M H P'nin şu andaki mevcut milletvekili sayısı kadar AK Parti listelerinde kişi sayısı, milletvekili garanti kişi sayısı verilse de M H P'nin alacağı oyları bundan önceki alacağı bir daha alamaması gibi bir konu da söz konusu olabileceği konuşuluyor ki bu teklif sonrasında şu anda rafa kaldırıldı boyutunda ama ilerleyen dönemde neler olur neler biter bizler de bilmiyoruz sevgili izleyiciler ama şu anda seçimle ilgili çok yoğun bir çalışma olduğunu Ankara'da söyleyelim. Geçtiğimiz günlerde ben de kendi köşemde de hem sosyal medya aracımda Facebook hesabımda da sizlere aktarmıştım sevgili izleyiciler. Mart ayında AK Parti'de biliyorsunuz yedinci olan büyük kongresini gerçekleştirecek. Kadın kollarında görev değişimi oldu. Gençlik kollarında AK Parti Genel Merkez'de görev değişimi oldu ve M K Y K'da ve M Y K'da değişiklikler olacak. En az altı bakanın değişeceği konuşuluyor. Yine AK Parti Genel Başkan Yardımcılığında bir değişiklik yapılacağı konuşuluyor. Mart ayında sürprizler devam ediyor. Ayrı bir sürpriz çıkar mı? M H P ile AK Parti Cumhur İttifakı'nda bir çatlak olur mu? Tabii ki bunlar kulis bilgileri. Şu anda gündemde böyle bir çatlak yok ama önümüzdeki süreçte bir sıkıntı olur mu olmaz mı? Süreç ne tarafa doğru gidecek? Önümüzdeki günlerde bu konuların da detaylarını hep birlikte göreceğiz sevgili izleyiciler. Ki bir şu kesin bir konu, seçim olacak, iki bin yirmi üçe kalmayacağını söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Ama biraz önce programımızın başında söylediğim gibi kararsız seçmen şu anda sandıkta ne karar vereceği belli değil. Ekonomik gidişat ne tarafa doğru sivrilecek ki pandemi koşullarında dünyada sıkıntılar var. İşte kısa çalışma ödeneği ile ilgili Mart ayı bitecek. İşsizlik rakamları, işsiz olan vatandaşlar, ekonomide çarklar dönmeye başladı ama işte ya her şeye yapılan zamlar vatandaşı, esnafı çileden çıkartıyor sevgili izleyiciler. Tabii ki her programında da yaklaşık söylediğim gibi yani tencerenin indiremeyeceği iktidar yok. İktidar Cumhur İttifakı bu anlamda radikal kararlar alması gerekiyor. İşte üretim, üretim, üretim diyoruz. Yurt dışına ihracatların çokça olması gerekiyor. Kendi yerli ve milli unsurlarımızı A'dan Z'ye üretmemiz gerekiyor ki çarşı pazarda işte sebze meyveler yine kış ayı olmasına rağmen almış başını gitmiş sevgili izleyiciler. Ki bununla ilgili işte yeni kurullar kurulsa da maalesef denetim noktasında her şeyde herkes kafasına göre bir fiyat politikasıyla ticaret yapabiliyor. Olan vatandaşı oluyor. Vatandaş da bunun hesabını tabii ki sandıkta sormaya çalışıyor. Kendi görüşüne, fikrine uygun hangi siyasal parti varsa ona rey vererek destek veriyor sevgili izleyiciler. Bakalım Türkiye siyasetinde bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda uygulamaya sokulan ve o dönem sonrasında kaldırılan daraltılmış milletvekilliği seçimi sistemi gelecek mi? Yani seçim barajı değişecek mi? yüzde ondan yüzde beşe Gelecek mi önümüzdeki günlerde? Bunları hep beraber göreceğiz ama şu anda Ankara'da gündeminde erken seçimle ilgili çalışmaların olduğunu söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Efendim bir başka programda yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle efendim YouTube adresimize beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın sevgili izleyiciler. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık.